Efendim Cüneyt.
Abicim sabahtan beri kaçtır arıyorum. Neredesin Allah aşkına ya? Akşam Yusuf'la konuşmaya gideceğim dedin. Ne sesin çıktı ne soluğun çıktı. Neredesin?
Şirkette.
Tamam ben de yakında bir yerdeyim. Kahveleri söyle geliyorum hemen. E hani kahveler? Ne yapıyorsun Mehmet kardeş?
Heba ettiğim hayatıma bakıyorum kardeşim.
Akşam işler pek yolunda gitmedi anlaşılan.
Ezberi bozamadım Cüneyt. Yusuf'un karşısına dikildim konuşayım diye. Ama o önce davranmış. Badem'in parmağına yüzüğü takıvermiş.
Yapma be.
Yapamadım kardeşim. Hiçbir bok yapamadım. Evleniyoruz dediler, öylece baka kaldım. Herif akşam bağ evinde sevdiğim kadına nikah kıyacak kardeşim. Ben geçip alkışlayacağım mı ha? Reva mı lan bu bana?
Bak güzel kardeşim. Seni en iyi ben anlarım. Canın yanıyor tamam. Ama silah şakaya gelmez. Şeytan doldurur maazallah.
Doldursun kardeşim. Doldursun da çektiğim acılardan kurtulayım.
Olmaz öyle şey. Bırak şunu hadi kalk dışarı çıkıp biraz hava alalım hadi. Hadi. Hem istersen gider bir yerde içeriz. Alkol bu işin ilacı, tecrübeyle sabit yani. Hop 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 hop. O da bende emanet kalsın, sonra bir ara alırsın hadi.
Seni öyle bir yere götüreceğim ki bayılacaksın abicim. Mezeler desen o biçim, müzik desen şahane.
Sen beni meydanda atıver Cüneyt.
Niye ya? Giderdik hem açılırdım biraz be abicim.
Biraz yalnız kalayım, kafa dinlerim.
Peki, nasıl istersen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.